Yeni monitörde. Hayır ya. Ne alakası var? Onu birazcık downscale yapacaksın bro ya. Bro birazcık downscale. Abi ağzının oldu. Yavşaklıktan bro ya. Ah. Neyse sonumuz hayrola. Hiçbir sikte görünmüyor. Nereye geldim aga? Aga in. Birinin telefonunu aldım. Bu kesin ışık mışık yakıyordur. Oyun net, oyun bana da net değil. Oyunun tarzı bu. Oyun bana da net değil arkadaşlar. Böyle bir tarz yapmışlar. Sebebini sormayın. Tercih meselesi. Okey. Geldim araba. Ne yapmam lazım abi? Arabama binebilir miyim ya? No need to go through here. Okay. Para mı çekmem lazım? Ne lazım abi? Arabanın orada adam mı var? Hani lan? What the f... Oğlum ben mi körüm? Bir saniye ya. Excuse moi. Ne oluyor lan? Bir şey mi arıyorsun? Al. Ver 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 dedi gitti. Oyunda ses var mı? Şimdilik sadece rüzgar var birader. Oyuna mükemmel ötesi manyak ötesi manyak oyun demişler. <laughs> Tamam. Aha, vallahi iş başladı vallahi. Abi kral ne istediğini söylemedi bize. Ne istediğini söylemedi bize. Ne olursa içerim dedi. Ya herif şey oldu biraz. Ya dedi ben dedi Starbucks'a geldim dedi. Yani burası dedi biraz dedi hani götü kalkık insanların geldiği bir yer. Ya diyorum ne içersin? <laughs> Ondan olsun <laughs> falan yapıyor kral. Adam ne yaparsan içerim dedi abi. Barista olmadığımız kalmıştı amına koyayım şu hayatta. Al ne yaparsan iki tane yap dedi. Tamam koy şöyle. Al. Almond koy. Biraz karamel koy. Şöyle vanilya koy. Vanilya kökle. Tamam bu hazır. Bu hazır abi. Bu da kızına özel. Bol bademli. Biraz mocha. Hadi biraz da white chocolate. White chocolate mocha bro. Al götüne sokarsın. İki tane istemedim oğlum adam. Öbürü nereye gitti? What the fuck is going on? <laughs> Paraları gönder gelsin. Karılar önden gelsin. Gönder gelsin. Paralar, karılar önden gelsin. Barista Caho. Ha amcık gel. Ne oluyor lan, ışınlanıyor. Selam aleyküm. Buyurun. Buralarda diyor stalker varmış diyor. Ha, ne oldu? Slenderman mi gelmiş? <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Erkekler hep beni peşler. Sıkıntı yok. Alışkınız moruk. A dark mocha chip chila pacino. Ne istiyorsun orospu çocuğu? Bu ne ki? Müşterimiz gel. Müşteriler. Ne oluyor dışarıda? Ne bu? Bu ne? Konyaaltı Starbucks olur gibi ha? Ne oluyor lan? Arkadaşlar okuldan mı kaçtık? Bu ne amına koyayım? Matcha cake please. Stop pushing me. İttirme lan, arkada ittirmeyin lan. Salted caramel mocha. Ben de matcha chila pacino alacağım diyor. You can't just chairman.
Emrullah Erçetin.
Mırra yapacağız, mırra.
Abi.
Abi bu bakın bu ortalığı karıştırır. Bunlar liseden kaçmış bu çocuklar. Artık ne olur. Ne istediğinize karar verin. Waffle, waffle, truffle. Aa duydun mu diyor. Ne oluyor lan? Ne sesi lan? Ne oluyor lan? Şey yoktur diyor.
Ses duydular. Hayal ettim herhalde diyor. Arada arada oluyor bana diyor. Hanımefendi diyor bana bir elmalı turta. Sonunda bitirdiler abi. Evet harika. Dinlemedim ama bu orospu çocukları o kadar konuştular ki kesin ortadakidir. Bu mu istediğiniz? Hepsini hatırladığına inanamıyorum. <laughs> YKS'ye girecek arkadaşlar. Bazen cevabı bilmenize gerek yok. Bazen mantıkla sikersin. Bir daha okuldan kaçıp buraya gelirseniz ananızı sikerim sizin ha. Açık ve net konuşuyorum çocuklar. Siktirin gidin lan buradan.
Oldu. Ne oluyor, hangi paralel evrendeyim ben?
Kanka korku gelecek galiba kurabiye. Korku galiba gelecek. Hoş geldiniz Hasaku Bey. Here's my order dedi abi adam. Direkt yazılı getirmiş. Latte. Dümdüz latte. Soy milk değil bro ya. Adam gerçek bir erkekti. Neden soy milk içsin ki? <laughs> Come on man. Ben diyor özel dedektifim. Türkçesi aklıma gelmedi. Private Eye. PI. Buralarda diyor ilginç bir şeyler gördün mü? Valla az önce birkaç tane liseli piç kurusu geldi. İnsanlar haraslanıyormuş. Sen de bir şey gördün mü diyor. Bir şey olursa ara beni. Erken kapat diyor, bak başım belaya girer. Ne oluyor lan? Buraya döndük oğlum. Çok gergin. Abi biliyordum ya. Allah'tan kafama her şeyi kazıdım ben. Nerede olduğunu biliyorum elektrik şeyinin. Oğlum biz Welcome to the Game oynuyoruz lan. Bundan mı korkacağımı zannettin? Sik fısıltısı. Evet açtım. Ha. Let's go. What's poppin' bitch? Ha? What's poppin'? Ne oluyor lan? Lan! Oğlum kimi köpeğiyseniz söyleyin lan. Kontra mı gönderdi sizi? Arabama biner giderim bak belanızı sikerim sizin ha. Dayı onun kim o kim? Lan!
Johnny Selami bizi dolar 6.11 süper chat.
Lan! Hay senin yeşilini sikeyim. American Apple Pie. Bak oğlum bakın. Bakın bu adam her gün geliyor. Hem kızına hem kendine bir şeyler alıyor. Spinach mı? Okay, let's go. Senin anneanneni sikmeye geliyorum. Ne demek? Senin anneanneni sikeceğim bak ha. Gel buraya. Orospu çocuğu. Gel gel. Gel gel. Gel lan. Nedir oğlum senin derdin? Ha? Namusuyla çalışan kadın görmedin mi daha önce? Amcık. Çüş. O ne oluyor? <laughs> Abi herif girdi. Çok tatlışkosun, numaranı alabilir miyim diyor. Çüş. Varsa alalım siparişinizi, kalbini alırım. Ne verirsen içerim diyor. Ne oluyor lan? Oğlum ışığı kapattı lan bu. Ne oluyor lan? Sil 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 sil. Sil! Nerede nerede bir tane daha. Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor oğlum?
Mamı istedi.
Hayır. Hayır. Burada benim modumu kimse düşüremez. Artık burası Jahrein... Allah belanı versin ya. Hiç beklemiyordum. <laughs> Hayır ya. Ah.
Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Ses pompa.